Kral ve İpek yollarının izlerini taşıyan kadim yolların kesişim noktası Malatya'nın mirasını bugün geleceğin yollarına dönüştürüyoruz. Geçmişin görkemli izlerinden ilham alarak yarının Türkiye'sine giden yolu inşa ediyoruz. Bugün de kara, hava ve demiryolu ulaşım ağlarını buluşturan konumuyla İç Anadolu, Akdeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri arasında kavşak noktası olan Malatya'nın şehir içi trafiğine nefes aldırıyoruz. 53,5 kilometre uzunluğunda bitümlü sıcak karışım kaplamalı ve 4 şeritli yol olarak projelendirilen Malatya Çevre Yolu'yla 50 dakikaya kadar çıkan şehir içi geçişi 25 dakikaya düşecek. 12,1 kilometrelik Sivas Kavşağı ile Battalgazi Köprülü Kavşağı arasında toplam uzunluğu 710 metre olan 8 köprü, 496 metrelik 8 üst geçit köprüsü inşa edildi. Malatya'nın ve doğudaki illerimizin Giresun'dan başlayıp Gaziantep'e kadar uzanan kuzey-güney aksına Malatya şehir merkezine uğramaksızın doğrudan bağlantı sağlandı. Trafiğe açılacak kesimle seyahat süresi 25 dakikadan 7 dakikaya inecek. Zamandan 260 milyon, akaryakıttan 170 milyon olmak üzere yıllık toplam 430 milyon lira tasarruf edilecek. Karbon salımı 9800 ton azaltılacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak her kilometresinde tarihle geleceğin buluştuğu Malatya'yı daha hızlı, daha sürdürülebilir bir geleceğe taşırken geçmişin izlerini modern bir altyapıyla taçlandırıyoruz.
Ya Allah! Bismillah.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun Sayın Cumhurbaşkanım.
Unutmayın. Yol medeniyettir.